Bugün de bu oyun videosundan beraber. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Vlad and Niki on iki anahtar on iki kilit oyunu oynayacağız. Daha fazla bu tarz videolar izlemek istiyorsanız aşağıda like, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, oyuna başlayalım. Mini oyunlardan başlayalım. Altın kazalım. Arkadaşlar şu an bu ben kar oynamadım. Kardeşim çok oynuyorum. Ben bu oyunu bir başlayalım. Arkadaşlar evet. Böyle ben şunu oynamak istiyorum. Demir adam. Yine meraklandım bir dakika. Arkadaşlar oyuna başlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Altın çalamadım ben. Hey peki ama buraya çıkalım. Tam bak burada.
Hey Niki.
Şöyle. Evet, arkadan ses gelebilir, ondan kusura bakmayın. Kaç altınımız olmuş? dokuz. Tamam dedim arkadaşlar. Haydi bakalım. Benim yani niye biz yerdeyiz? Doğru düzgün altın toplayamadım yani az altınım var. Evet arkadaşlar.
Hey Niki.
Çarp. Üzgünüm
Hey Niki.
Aa, süre bitti. otuz. Yoksa yedi tane mi almışız? Tamam. Olur. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar bulmacalara geçiyoruz. Tamam arkadaşlar bin yüz otuz beş. Şunu en baştan başlayayım. Arkadaşlar kardeşim oynuyor babamla. Babam da oyuncu tabii. Arkadaşlar öyle işte. Ama önce süslemeleri yapmamız lazım. Ve diyor ki ve Noel ağacının süslerinin olduğu dolap kilitli. Ay, nasıl yapacağız acaba bunu? Hmm. Ana ilk, ilk anahtarı çıktı bile. Bu ayakkabı çıktı. <coughs> İlk anahtarı açtık. Şimdi ne yapacağız? Bu ne ya? Ha bu ne? Hayır arkadaşlar devam edelim. Küçük bir aksaklık oldu. Onu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle arkadaşlar böyle bitireyim. Ay ay aksi. En baştan başlıyoruz arkadaşlar sürekli. Doink. Arkadaşlar benim kardeşim bile Niki'nin videolarını çok izliyor. Yani ben izlemiyorum ama o çok izliyor. Arkadaşlar.
Ay, niye çarptın? Ben bunu şuraya bir yapayım. İyi başardım ve aldım bu anahtarı. Anahtarla buraya açalım. Acaba bu ayakkabı ne işe yarıyor? Bunu ayakkabı sana takayım hadi. Bana mı takayım? Mesela Niki'ye takayım. Ha, ağacın altında anahtar var. Alamadım. İki tane eldiven vardı. Bunu sana takamıyorum. Oldu. Şimdi bunu da yaptık. Aha, iki, dört, iki, beş. Ne değil. Evet. Ee, ben buraya anlayamıyorum. Ben nasıl ki? Bakalım. Devam edelim. Ya yapamam olmuyor. Başka nerede fark var ki? Tamam. Başka nerede? Fark başka başka fark şurada var. İşte bu sarı anahtar. Oğlum rastgele basınca daha mı iyi oluyormuş? Acaba ne işe yarıyor? dokuz, beş, iki, bir. Hemen yazalım. Oldu. Devam edelim. Derken tamam. Tamam, buraya bitti. Şu pencerelerde bir sıkıntı var mı? Yok. Şurada bir sıkıntı var mı? Yok. Koltukta.
Gel basalım. Bir yerde şifre olması oğlum bunlar. Tamam. Ama da yani. Bu yine bir ayakkabı. Oldu yaşandı.
Hey Vlad.
Şimdi tekrar başka nerede olabilir ipuçları? Dolapta sadece. Her tarafta ayakkabı var. Nerede var var? Ne yapacağım ben arkadaşlar? Ben düşünüyorum. Arkadaşlar hadi bakalım devam edelim yapmaya. Arkadaşlar hadi bakalım geldik geldik geldik. Burayı açtık. Evet arkadaşlar bu kilidi de açalım. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle arkadaşlar şu kilidi de açtık. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Buradan şuradan şifre geliyormuş. Hemen şifreyi çizelim. üç sekiz iki üç sekiz iki altı bir yedi altı bir yedi. Evet arkadaşlar bu tarz videoyu ise beğendiyseniz bu videoya abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.